Az sen mesela botları kısabiliyor musun?
İslam Bey. Onu yapamıyorum İslam Bey.
Hmm. E sen ne sikermişsin buraya geldi ben anlamadım.
Ben sadece kodçularımın dediklerini yapıyorum.
Mesela ben seni öldürdüğüm zaman ne olur?
Çete spam attırayım mı İslam Bey?
Ay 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 ay. Ay şu an gerek yok. Sen ben...
Rammus53 kalp spamı yapın. Rammus53 kalp spamı.
Ya gelme gelme. Ya kanka fare güzel dönüyor. Eğleniyorum. <laughs> Ay ay. Yani olacak. Yani sandım.
Tövbe tövbe.
Benim adım İslam. Türkiye'de yaşıyorum. 23 yaşında. Buradaki ekibin zanlı okumaya geldim. Yeah.